Hadi çok teşekkürler. E şimdi millet de diyordu geçen seneden bu beri bu milleti oynatıyor boyuna da kendilerinden biri. İyi bakalım Atike oynasın diye eşim. Hadi o da bir şey desin. Atike yanına bir arkadaş bul gel. Aha Ayfer varmış bak. O da onu buldu. Buyurun. Oradan başlayalım değil mi? Ne olacağı o zaten. Çok teşekkür ederim sizlere de. Beylikova İlçe Belediye Başkanımız Sayın Hasan Hocamızın eşleri de aramızda. Hoş geldiniz hanım. E ona hoş geldin deyince de Hasan Hocam burada herhalde. Ne demek istediği anlaşılmıştır. Eşiyle kendisini davet ediyorum. Haydi. Alkışlayın bakalım gelecekler mi? Çok teşekkür ediyorum.